Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Fayda konusundayız. Faydanın sorularını arkadaşlar görüyoruz. Yavaş yavaş sona doğru da arkadaşlar ilerliyoruz. En son Hicks-Slutsky analizi ile ilgili sorulara bakmıştık. Böyle hem kurum sınavlarında hem KPSS sınavlarında hem de gelebilecek hocaların düşündüğü formatta sizlere arkadaşlar soruları çözmeye çalışıyorum. Vakit kaybetmeden ilk arkadaşlar sorumuza da devam edelim. Telafi edilmiş talep eğrisi hangi etkiyi gösterir diye arkadaşlar soru gelmiş. Şimdi şöyle bir analiz etmek gerekiyor. Bir kere hem Hicks hem Slutsky toplam fiyat etkisini ikame etkisi ve gelir etkisi olarak ayrıştırırken reel geliri sabit tuttuklarını söylemiştim. Amaç zaten reel gelirin sabit tutulması ve bu etkinin ayrıştırılmasıydı. Ve normal mallar, düşük ama Giffen olmayan mallar ve Giffen mallar için ikame etkilerin değerlerini, işaretlerini arkadaşlar elde etmişlerdi. Peki ne olduğunu bulalım. Ne olduğunu elde edelim. Bu tablonun çok önemli olduğunu derste de anlatmıştım. İkame etkisi bütün mallarda arkadaşlar negatif olduğunu söylemiştik. Gelir etkisini ise arkadaşlar eksi normal mallar için, düşük ve Giffen mallar için de pozitif eğimli olduğunu, yani pozitif olduğunu söylemiştik. Düşük mallarda ikame etkisi gelir etkisinden daha kuvvetliydi. Giffen'da ise gelir etkisi ikame etkisinden daha kuvvetliydi. Bunu söylemiştik. Şimdi burada önemli olan şu, sorunun sorduğu yere doğru geleceğim. Normal, düşük ve Giffen'ın ikame etkisini veren bir eğri var. O eğriyi arkadaşlar biz iktisatta ne diyoruz? Telafi edilmiş talep doğrusu diyoruz. Ya da tazmin edilmiş talep diyoruz. Ya da Hicksgil talep de arkadaşlar diyoruz. Dolayısıyla bu üç kelime de arkadaşlar bize ikame etkisini ifade eder. Ve hangi etkiyi gösterir diye sormuş arkadaşlar soru. Tabii ki de doğru cevap ikame etkisi arkadaşlar olacaktır. Gelir etkisi ile ilgili bir eğri yoktur bu arada. Onu da hemen arkadaşlar konu akabinde ifade edeyim. Ve şöyle bir soru gelirse de dikkat ediniz. Malların telafi edilmiş talep eğrisi nasıl eğimlidir diye bir soru gelebilir. İkame etkisi telafi edilmiş talep eğrisinden oluştuğu için ve üçü de arkadaşlar tüm mallarda ikame etkisi negatif eğimli olduğundan şöyle demiştim derste arkadaşlar, tüm malların Tüm malların ikame etkisi negatif eğimli olduğu için telafi edilmiş talebi de arkadaşlar negatiftir dememiz gerekiyor. Dolayısıyla Hicks talep telafi edilmiş talep, tazmin edilmiş talep hep bütün mallarda negatif işareti bize arkadaşlar veriyor. Daima telafi edilmiş talep eğrisi negatif eğimlidir diye de daima kelimesini de kullanabilirsiniz. Peki diğer soruya geçiş yapalım. Düşük malın sonuç etkisi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, yani ikame etkisiyle gelir etkisinin toplanmasıyla biliyorsunuz sonuç etkisi elde ediliyor. Hemen o tabloyu yeniden arkadaşlar güncelleyerek, o tabloyu yapmadan burada soru çözülmesi mümkün değil çünkü. Normal, düşük, Giffen ikame etkisini yazıyorum. Gelir etkisini yazıyorum. İkisinin toplamı fiyat etkisi ya da sonuç etkisi fark etmiyor. Eksi, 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 artı, artı. Burası daha büyük. Burası daha büyük. Eksi ile eksi toplarsak daha kuvvetli eksi. Eksi ile artıyı toplarsak eksi taraf daha büyük olduğu için zayıf eksi. Artı taraf eksi tarafla toplanırsa artı taraf daha büyük olduğu için artı. Yani Giffen malın talep eğrisi pozitif eğimli, düşük malın talep eğrisi negatif eğimli, normal malın talep eğrisi negatif eğimli. Bu sonuç etkisi de talep eğrisini arkadaşlar bize aslında göstermiş oluyor. Şimdi düşük malın sonuç etkisine bakıyoruz. Düşük malın sonuç etkisine baktığımız zaman arkadaşlar sonuç etkisinin ne olduğunu görüyoruz. Negatif olduğunu görüyoruz. Hemen buradan çekip yazıyoruz. Yani bu tabloyu arkadaşlar bilmemiz gerekiyor. Bilmeden bu soruları yapabilmek çok zor. Hep de gelen KPSS sınavları mesela 2008, 2010, 2012 hep bu tablodan. Hani o yüzden ben derslerde zaten anlatırken Hicks ve Slutsky'nin grafiksel analizlerine girmedim ama isteyen öğrenciler oluyor üniversite bazında özellikle. Onları da mikronun sonuna arkadaşlar zaman buldukça, soruları bitirdikçe çözeceğim. Yani anlatacağım o konuyu da. Mesela örnek soru tipi, biraz daha derinleştirelim soruları. Yani soru içerisinde soru çözelim. Düşük malın gelir etkisi hangi işareti sahiptir? Artı. Çıkan sınav sorusu. Giffen malın sonuç etkisi hangi işareti sahiptir? Pozitif. Ya da normal düşük Giffen'ın sonuç etkilerinin sırasıyla aşağıdaki şıklardan hangisini doğru olarak verilmiştir? Eksi eksi artı. Yani bu tablo bizim için oldukça önemli bir yere sahip. İkame ve gelir etkilerinin ayrıştırılmasında bu tablonun arkadaşlar iyi bir şekilde analiz edilmesi gerekiyor. Benden demesi bakın.
Peki bu arada şunu da söyleyeyim. Öğrencinin karıştırdığı bir yer var. Gelir etkisi ile gelir esnekliğini arkadaşlar çok karıştırıyorsunuz. Gelir esnekliği gelirdeki artışın mal üzerindeki yarattığı etki. Gelir etkisi ise Hicks-Slutsky'nin arkadaşlar yaptığı bir ayrım. Yani ikisi birbirinden çok farklı. Aynı şeyler değil. Ama ben ders anlatırken şöyle demiştim. Etkiyle, gelir etkisiyle esnekliği ters çalışır. O zaman tabloyu ezberlersin. İşaretleri tam tersine çevirirsin. Esnekliği bulursun. Mesela normal mallar için gelir etkisi eksi iken normal mallar için gelir esnekliği artı. Çünkü gelir arttıkça normal mallarda talep ne oluyordu? Artıyordu. Gelir arttıkça arttığı için talep artı. Ama düşük ve Giffen'da gelir etkisi artı iken gelir esnekliği eksi. Çünkü düşük ve Giffen'da şu vardı. Gelir arttıkça talep azalıyordu. O zaman işaret eksi olacak. Etkide artı iken esneklikte eksi, tam tersi çalışır demen gerekir. Bu bağlantıyı da arkadaşlar kurmanız gerekiyor bence. Peki diğer soruya bakalım. Bir malın telafi edilmiş talep eğrisi normal talep eğrisinden, yani bilindik, normal derken bilindik, alışılagelmiş talep eğrisinden daha yatıksa malın cinsi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şöyle demeye getiriyor arkadaşlar. Bu soru bir tık daha yüksek bir soru. Şimdi hemen grafiği isterseniz oluşturayım. Şöyle kendimi de sabitleyeyim. Şimdi diyor ki telafi edilmiş talep eğrisi var. Alışılmış talep eğrisi var. Hemen çizelim. Ondan sonra telafi edilmiş talep eğrisi normal talep eğrisinden daha yatık. O zaman bu telafi, değil mi? Bu da arkadaşlar alışılmış. Alışılmış. Yani bilindik talep. Alışılmış, bilindik, normal talep. Marshall-Gill talep. Bu da Hicks-Gill talep. Peki hocam ne yapacağım? Şimdi bak, normal, düşük, Giffen'ı yazarsın buraya. İkame etkisi, gelir etkisi ve sonuç etkisi de aynı şekilde burada tablolaştırırsın. Eksi, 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 artı, artı. Burası daha büyük, burası daha büyük. Şimdi gel bakalım sonuca. İkame etkisi sana telafi edilmiş talep eğrisini veriyor. Sonuç etkisi ise alışılmış, yani bilindik talep eğrisini veriyor. Bu Hicks-Gill, bu Marshall-Gill. Peki eksi ile eksiyi toplarsam, eksi ile eksiyi toplarsam daha kuvvetli eksi yapmaz mı? Eksi ile artıyı toplarsam daha zayıf eksi yapmaz mı? Artı ile eksiyi toplarsam ki artı taraf daha büyük, artı yapmaz mı? Şimdi bakın şuna gelin. Şimdi İkame etkisinin eksi olması demek telafi edilmiş talep eğrisinin negatif eğimli olması demek. Alışılmış talep eğrisinin de yani sonuç etkisinin de eksi olması demek alışılmış talep eğrisinin negatif eğimli olması demek. Ama kuvvetli ya da zayıf olması şu demek. Negatif eğimli eğrinin yatıklaşması ve dikleşmesiyle ilgili bu kuvvetli ya da zayıf sonuç. Eğer sonuç kuvvetleniyorsa daha yatık bir eğriden bahsedebiliriz. Eğer eğri dikleşiyorsa daha zayıf bir arkadaşlar etkiden bahsedebiliriz. Şimdi bakalım bunun alışılmışı daha dike yakın değil mi? Bir kere eğri negatif eğimli. Yani sonuç değerine bakacak olursak bir kere eksi çıkar negatiften. Ama kuvvetli mi zayıf mı? Telafiye göre daha dike yakın olduğu için demek ki sonuç değeri daha zayıf olan bir eğri olduğunu anlarım alışılmış talepten. Peki sonuç değeri daha zayıf olan arkadaşlar mal tipi hangi mal tipidir? Düşüktür. Dolayısıyla doğru cevabı arkadaşlar E olarak işaretlerim. Peki ne yaptık onu bir de anlatıyorum. Alışılmış soruda diyor ki daha dik, telafi daha yatık. Peki alışılmış daha dikse ve telafi daha yatıksa ikisi de negatif eğimli ise bir kere ikisi de ikame etkisiyle sonuç etkisinin değerleri eksi. Ama eğri dikleşiyorsa etki zayıflıyor. Eğri arkadaşlar yatıklaşıyorsa etki artıyor. Alışılmış daha dik olduğu için daha zayıf eksi. Alışılmış da sonuç etkisini gösterdiğinden etkinin zayıf olduğunu gösteren mal tipi düşük diye işaretledik. Tam tersi olsaydı, alışılmış daha yatık olsaydı o zaman da alışılmışın daha yatık olması etkinin daha kuvvetli olduğunu göstereceği için biz normal mal arkadaşlar buna derdik. Dolayısıyla böyle bir durum var. Peki Giffen için ne diyebiliriz? Giffen'da ise şöyle bir durum var. Alışılmışı pozitif eğimli, yani böyle negatif değil. Peki telafisi arkadaşlar negatif eğimli şeklinde, yani bir arz talep gibi bir şey çıkar ortaya. Tabii o da soru olarak sorulabilir mi? Belki soru olarak gelebilir. Mesela ben bir soru geldi şu an aklıma, hemen yazıyorum. Bir malın alışılmış talep eğrisi pozitif eğimli, telafi edilmiş talep eğrisi negatif eğimlidir. Bu malın tipi aşağıdakilerden hangisidir diye KPSS sorusu gelebilir ve sorunun doğru cevabı Giffen'dır arkadaşlar. Peki devam ediyorum. Bu sayfanın arkadaşlar diğer sorusuna geçiş yaptık. U eşittir 2 x1 kare x2, demek x1 x2'de iki tane mal var. Fayda fonksiyonunda x1 miktarı 3 ve x2 miktarı 5 iken belli bir fayda sağlanmaktadır.
Aynı faydayı sağlamak için x1 miktarı 2 ise x2 miktarı kaçtır? Yani arkadaşlar bu matematik sorusu. Yani böyle hiç başka bir şey istemiyor sizden. Ne diyelim? İktisat bağlantısı hiç istemiyor. Yani okudum, benden ne isteniyorsa onu yapacağım şimdi. Başka bir şey yapmayacağım. Yani bazı soruları da dediğim gibi bakın özgünlük budur işte. Neden özgün soru çözmenizi istiyoruz? Çünkü böyle soru tiplerine aşina olun diye biraz daha konuyla ilgili görüşünüzü arttırın diye istiyoruz. Şimdi bakın şuraya kadar bir soru yapıyorum. U eşittir 2x1 kare x2 fayda fonksiyonu x1 miktarı 3 x2 miktarı 5 iken belli bir fayda sağlamaktadır. O belli fayda ne? O zaman yazıyorum. U eşittir 2 çarpı x1'in miktarı kaçmış? 3. X1 yerine 3 yazdım. 3'ün karesi. Peki x2 miktarı kaçmış? 5. x2'nin karesi falan yok. Direkt 5 yazıyorum. Peki hesaplıyorum. Burası 9 yapar. 5 kere 9 45. 45 çarpı 2 demek ki fayda seviyesi 90'mış. Belli bir fayda derken 90 diyor. Peki aynı faydayı sağlamak için, aynı faydayı 90'ı sağlamak için x1 mal miktarı 2 ise x2 mal miktarı nedir? Yerine koyuyorum yine. 2 zaten denklemden geliyordu. X1 mal miktarı 2'ymiş, bu sefer 2'nin karesi yapıyorum. Peki x2'yi de soruyor zaten. 2'nin karesi 4. Değil mi? 4 kere 2 8. Peki buradan da arkadaşlar şöyle yapıyorum. X2 eşittir 90 bölü 90 bölü 8. 98'e böleceğiz. Peki buradan da 11,25 yapar. Doğru mu yaptık? 8, 10. Evet. Oradan da 11,25 yapıyor. 11,25 yapar. Evet. Aynen böyle. Demek ki x2 11,25 olması gerekiyor ki x1 de 2 iken bize fayda seviyesinin arkadaşlar 90 olduğunu göstersin, versin. Dolayısıyla bu arkadaşlar soru tiplerine de yine aşina olmakta fayda var. Çünkü böyle bir soru tarzı yine gelmişti arkadaşlar KPSS tarzında. Yine özgün bir soru açısından da yazılabilir bir soru. Şöyle de aynı zamanda belki not almak isteyenler vardır, durdurabilirler. Hemen geçiyorum diğer sayfamıza. Peki videonun arkadaşlar bu videonun son sayfasına, son dörtlü sayfasına geçelim. Peki burada da farklı soru tarzları var. Bazılarını çözdük, bazılarını hızlı geçeceğim. Bazılarında ise arkadaşlar duracağız. Peki hemen ilk soruyla arkadaşlar başlayalım. Diyor ki eş fayda eğrisine çizilen teğetin eğimine ne denir? Bununla ilgili bir soru çözmüştük. Eş fayda demek, kayıtsızlık demek.
Ya da farksızlık demek. Peki farksızlık eğrisinin eğimine ne denirdi arkadaşlar? Marjinal ikame oranı denirdi. Peki eş fayda eğrisi şöyle bir eğri değil mi? Burası x, burası y. Şöyle bir eğri. Tipik olanı çizdim. Çizilen teğetler. Üzerlerine böyle teğetler çizersem arkadaşlar açılarını okumaz mıyım? Peki aynı zamanda o eğrinin yeryüzü yapmış olduğu açıyı göstermiyor mu? Demek ki bu açıların hepsi arkadaşlar bize marjinal ikame oranını veriyor. Yani soru şu. Eş fayda eğrisine çizilen teğet, eş fayda eğrisinin eğimi. Zaten eğim demiş. Demek ki burada marjinal ikame oranı doğru cevap olarak işaretleyebiliriz. Bu arada marjinal dönüşüm oranı üretim imkanları eğrisinin eğimi. Marjinal ürün hasılatı MRP diye geçiyor. Faktör piyasası ile ilgili soru çözdüğüm zaman anlatacağız. Marjinal teknik ikame oranı MRTS olarak adlandırılır. Bu da eş ürün eğrisinin eğimi olarak geçmekte. Bunu da buradan bir kez tekrarını daha yapalım. İkinci soru. 1 Giffen mallar, 2 düşük mallar, 3 normal mallar. Yukarıdaki mal türlerinden hangilerinde gelir etkisi pozitiftir arkadaşlar denmiş. Yine tabloyu arkadaşlar çizip Hicks ve Slutsky'nin ayrıştırdığı o tabloyu çizip o tablo üzerinden devam etmek gerekir. Peki neydi? Normal, düşük, Giffen. İkame etkisi, geri etkisi, sonuç etkisini yazmıyorum, istememiş. Eksi, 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 artı, artı. Bakalım şimdi. Pozitif diyor. Giffen mallarda gelir etkisi arkadaşlar pozitiftir. Doğru. Düşük mallarda gelir etkisi arkadaşlar pozitiftir. Doğru. Normal mallarda gelir etkisi arkadaşlar eksidir. Yanlış. O zaman doğru cevap 1 ve 2 oluyor. Evet. Yani gerçekten bu tarz sorular bilmeyi gerektirdiği için ne yaparsınız yapın bunu çıkartamazsınız. Bu tabloyu tabii sonuç etkisini de diğer sayfada anlatmıştık. İki tane soru çözdük hatta. Sonuç etkisini de katarak o tabloyu analiz etmeniz gerekir. Yine faydanın mikro soru konu anlatımında fayda ile ilgili yaptığım malların ayrıştırılması vardı ya, normal, düşük, Giffen için böyle 7-8 tane madde yazdık. Onları da bakmanızı arkadaşlar öneririm. O tablo sizin hayatınızı kurtarır. Peki devam ediyorum. Toplam fayda fonksiyonuna çizilen teğetin eğimi 0 ise marjinal fayda bu noktada nasıl değerlendirilir? Nasıl değer alır demeye getiriyor. Şimdi eğer böyle bir soruyla karşılaştığınız zaman ezbere cevap verebilirsiniz. Evet, ama nerede olduğunuzu bilmek arkadaşlar çok önemli. Şimdi hemen şunu yapalım.
Toplam faydayı bir çizelim. Peki toplam fayda burası Q, burası TU olmak üzere. Şöyle arkadaşlar bir eğri. Peki toplam fayda burası da miktar, burası TU. Peki max olduğu yerde marjinal faydaya bakalım. Marjinal fayda da böyle. Evet, güzel bir çizim oldu. Toplam fayda fonksiyonu çizilen teğetin eğimi 0. Şimdi bak, ilk önce bunu boş ver. Şuna gel. Açı, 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 açı. Şimdi aşağıdaki açı daha büyük, yani yukarı doğru gittikçe açılar ne oluyor arkadaşlar? Gitgide küçülüyor. Ve tam burada eğim arkadaşlar kaç? 0. Yani eğimin 0 olması demek toplam faydanın düz bir çizgiye yaklaştığını, yani yerel maksimum ya da yerel minimum olduğunu gösterir eğimin 0 olması demek. Bakın şu da eğimin 0 olduğunu gösterir. Bu da aynı şekilde eğimin 0 olduğunu gösterir. İşte bak, yerel maksimum, yerel minimum. Ve bir şeyin eğimi sıfırsa demek ki büklümlük yoktur. Yani yeryüzüdür, düzdür. Peki bir dakika şuraya gel bakalım. Eğim sıfırsa ne anlamak zorundayım? Eğim demek, türev demek, türev demek, marjinal demek değil midir? O zaman eğim demek sıfırsa türev demek sıfır, marjinal demek sıfır. Toplam fayda fonksiyonuna bir kez türev alırsan marjinal faydayı bulmuyor musun? Türev sıfırsa marjinal faydanın sıfıra eşit olduğunu anlamaz mıyız? Dolayısıyla arkadaşlar şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir şeyin minimum noktasında eğim sıfırsa o eğriye alınan türevin değeri de sıfırdır. Bir şeyin eğimi sıfırsa, yerel max olsun mesela, buna alınan türevin değeri yine sıfırdır. Yani burada da eğim sıfır, burada da eğim sıfır ve aynı şeyler konuşulabilir. Ama öğrenci bunu genellikle ezbere çözer. Şöyle yapar. Hocam toplam fayda fonksiyonu çizilen teta, toplam fayda fonksiyonu maksimum hocam en tepe noktası ve orada marjinal fayda sıfırdır diye arkadaşlar gösteriyor. Bu arada bu açıların değerleri mesela 50, 30, 20, 10 iz düşümleri marjinal faydayı oluşturuyor. Ve marjinal faydanın eğiminin sıfır olduğu yerde toplam faydanın marjinal faydanın sıfır değeri aldığını görüyorsunuz. Ve toplam fayda azalmaya başladığında artık açılar sola doğru dönüyor ve artık negatif değerler aldığını görebiliyorsunuz. Yani bunun iz düşümleri sonucunda bu eğri oluşmuştur. Onu da arkadaşlar ifade edeyim. Doğru cevap hangisi oluyor? Ceyhan oluyor. Peki videonun ve arkadaşlar bu sayfanın da son sorusunu çözerek videoyu nokta koyalım. Fayda fonksiyonu u eşittir u x y eşittir 3x kare çarpı y şeklindedir.
Tüketici sırasıyla X ve Y mallarından 3 ve 4 birim tüketiyorsa marjinal ikame oranı kaçtır? Yani fayda fonksiyonu verip malların miktarlarını verip sizden MRS'yi, marjinal ikame oranı istemiş. Şimdi bu soruda ne yapacağız? Bu soruda şöyle bir şey yapacaksınız arkadaşlar. İlk önce MRS'yi bir çıkartacaksınız. MRS vazgeçilen bölü yerine tüketilen, vazgeçilen tüketim bölü yerine tüketim. Peki delta Y, delta X olarak yazılabilir. Başına da eksi var negatif eğimli. Peki bunlar miktarlar. Marjinal faydalar nasıl çalışıyordu? Ters, ters yazıyorum. MUX bölü MUY olmaz mı? Neden peki hocam buna gereksinim duydunuz? Toplam fayda verilmiş. Toplam fayda fonksiyonu var. Ben türevlerini alacağım ki o gördüğüm X ve Y yerlerine değerlerini yazacağım. Çünkü bu birimler için benden MRS'yi istiyor. Peki o zaman kullanacağım yer burası. Peki soru geliyor. MUX demek ne demek? X'e göre kısmi türev al demek. Peki X'e göre kısmi türev alayım. Y'yi kapatıyorum. X'in üzerine 2 var. 3 kere 2 6. X'in üzeri 1 azaltılır. X kısmi türev. X'e göre türev al. M. Toplama bir kez türev alırsa marjinal bulunur. Ve kapattığımla da işlem yapmadığım için arkadaşlar kapattım. Aynen ne yapıyorum? Yazıyorum. Peki MUY'yi yapalım. MUY ise x kareyi kapatıyorum bu sefer. Türev al. Y'nin üzerine 1 var. 1 çarpı 3 3. Peki y'nin üzeri arkadaşlar 1 varken 1'den çıkartılır 0 olur. Bu gider. O zaman 3 ve kapattığım nesneyi, etkeni de direkt olarak ne yapıyorum? Aşağı yazıyorum. Peki sadeleştirme yapıyorum. Kare x'i götürdü. Buradan da sadeleştirme yaparsak 2y bölü arkadaşlar x çıkar. Peki x'in miktarı kaçmış? Yerine yazıyorum şu an. X'in miktarı 3'müş. 2 çarpı 3 bölü. Doğru mu yaptım? Yanlış yaptım. X'in miktarı 3'müş. Y'nin miktarı arkadaşlar 4'müş. O zaman 2 çarpı y'nin miktarı 4. Peki x'in değeri kaçmış? 3. Buradan da arkadaşlar 8 bölü 3 gelir. Tabii ki de başında en başından beri eksi olduğu için eksi değerini atmamız arkadaşlar gerekir. Ne yaptım yani bu soru tarzında? İlk önce benden arkadaşlar ne isteniyorsa onu elde etmeye çalıştım. Marjinal ikame oranı, yani şöyle marjinal ikame oranı MRS isteniyorsa onun formülünü yazdım. MRS'nin vazgeçilen tüketim bölü yerine tüketim olduğunu arkadaşlar biliyoruz zaten.
Ama adetler olmadığı için fayda fonksiyonu verildiği için demek ki marjinal faydadan gideceğimi anladım. Ve kısmi türev aldım her iki mal için. Sonra soruda verilen değerleri de az önce yaptığım arkadaşlar o denklemde yerine yazdım. X ve Y yerlerine ve oradan da MRS'yi elde ettim. Buyurun, MRS eksi 8 bölü 3 çıkar. Yine bu da güzel bir soru. Yani yanına arkadaşlar yıldız atmakta fayda var. Demek ki MRS'yi hesaplamanın birden fazla yolu var. Aynı zamanda bunu da anlatmaya çalışıyorum sizlere. Önemli olduğunu gösterebilmek için. O zaman arkadaşlar videomuzu 8 tane soru çözerek bitirmiş olduk. Fayda ile ilgili arkadaşlar bir 2-3 video daha kaldı. Onları anlatarak artık fayda ile ilgili soru çözümlerini bitirmiş olacağız. Beğendiğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, abone oldurtmayı da unutmayın diyorum.